Umut benden kendini D S olarak yapmanı istemiştin. Ee, bu kadar yapabildim. Modeli kendisi tamamen vermiyor. Ee, renkleri ben yapabildim. Ancak bu kadar yapabildim. Ben yorumunu beklerim. Bence güzel bir karakter oldu. Bu arada burada bölüm yapıyorum arkadaşlar. Size izletmek istiyorum nasıl bir bölüm olduğunu hemen şu şekilde arkadaşlar. Bölümü izletelim sizlere. Şu bölümü izletelim, hemen başlayalım. Bölüm daha tabii ki bitmedi arkadaşlar. Hemen şöyle başladım bak, böyle böyle böyle. Üstüne çullandı, üstüne böyle gitti döndü. Bu da ateş edecekti. Burada buraya kadar yaptım. Devamı gelir arkadaşlar. Arkadaşlar animasyon tamamen ben yaptım arkadaşlar. Kesinlikle bir mod veya bir e, siteden indirip de yapmadım arkadaşlar. Kendim elimden geldikçe animasyon şekillendirdim. Efendim, e, mo modellerin kendilerini ben aldım. Arkadaşlar hareketlerini ben yaptım. E, her neyse arkadaşlar. Bunu senin yorumunu da bekliyorum. Kaan hani yapamazdım da uşağım.